Evet, bu soruda kalmıştık. Bakalım ne oluyor burada. <clears throat> Şimdi gençler şu kırmızı ile olan <clears throat> halkanın içine kırmızıdan ışık gelmiyor. Ama buraya geliyor mesela kırmızı, buraya geliyor kırmızı, buraya geliyor kırmızı, buraya geliyor kırmızı, şuraya geliyor kırmızı. Şurası her yere kırmızı geliyor. Peki yeşilden nereye gelecek ışık? Şunun haricindeki her yere yeşilden gelecek. Buraya yeşil gelecek. Buraya yeşil gelecek. Buraya yeşil gelecek. Dolayısıyla ne olacak gençler? Bakın şuraya, şu üç numaralı bölgeye ne kırmızıdan ne de yeşilden hiçbirinin ışık gelmiyor. Şurası gençler tam gölgedir. Tam gölgenin rengi nedir? Siyahtır. Hangi renkli ışık kaynağını kullanırsın kullanın, tam gölge siyahtır. Bu üstte ise gençler üsttekinden ışık gelecek. Yani kırmızı ışık gelecek buraya. Burası kırmızı gözükür. Şurası yarı gölgedir. Ama kırmızı renklidir. Aşağısı aşağıdakinden ışık alacak. Yeşilden ışık alacak, kırmızıdan almayacak. Dolayısıyla burası yeşil gözükecek. Burası da yarı gölgedir. Şurası da yarı gölgedir. Ama tabii ki yeşil renkli bir yarı gölge. Yarı gölgeler gri değildir her zaman yani. Kullandığınız ışık kaynağı rengine göre değişir gençler. Peki bunun dışında kalan bölge, yani şu bir numaralı bölge hangi renkte olacak? Hem yeşil hem kırmızı, hem yeşil hem kırmızı geliyor. Ne olacak orası da? Sarı renkli olmuş olacak. Diğer renkleri etrafı da sarı. Burası sarı, burası sarı olacak. Tamam. Yani şu dış kısımları sarı olacak, şu üstü kırmızı olacak. Şöyle yapayım. Şurası sarı olacak. Evet, bunun için kırmızı ve yeşil ışık veren ışık kaynaklarına ihtiyacımız var. Karanlık bir ortamda bunun deneyini yapabilirsin. Mesela ekranın rengine göre gördüğün renkler de değişebilir. Burada. Şöyle bir örnek yapalım. Örnek. Şurada noktasal bir ışık kaynağı var. Önünde bir tane engel var, ışığı geçirmeyen opak bir engel var. Sonra şurada bir tane ışık kaynağı daha var. Şurada da bir tane ekran var. K ışık kaynağı, L ışık kaynağı, engel. Ekrandaki gölgenin şekli nasıl olur? Buradaki ışık kaynaklarının her ikisi de beyaz.
Yarı gölge olacak. Şu K, pardon L olmasaydı ne olurdu? Tam gölge olurdu. L varken ne olacak? Bu sefer birinden almıyor, birinden alıyor. O zaman yarı gölge olur. İkisinden alsaydı ışıklı bölge olacaktı. İkisinden alamıyor. O yüzden ekranda sadece bir tane gölge var. O da yarı gölge, yani gri.
Ama o engelin etrafından şey yapamaz mı?
Hayır. Şöyle çiziyoruz. Şöyle bir gölge şekli var burada, değil mi? Şimdi normalde L olmasaydı bu tam gölge olacaktı. Ama L'den dolayı buraya L'den ışık geliyor. Buraya da geliyor, buraya da geliyor, buraya, buraya, her tarafına geliyor. <clears throat> O zaman orası ışıklı bölgede olmuyor yalnız. Neden? <clears throat> Şimdi buraların ışıklı bölge olabilmesi için var olan bütün kaynaklardan ışık alması gerekiyor. İki tane ışık kaynağı varken de ikisinden de ışık alması lazım. Bu birinden almıyor, birinden alıyor. O zaman yarı gölge olur. İkisinden de almıyor olsaydı tam gölge olurdu. İkisinden de alıyor olsaydı ışıklı bölge olurdu. Tamam. Dolayısıyla burada sadece K'den almıyor, L'den alıyor. Şurada bir ekran var. Şurada da bir ekran var. Şurada bir ışık kaynağı var. Şurada bir ışık kaynağı var. Şurada da bir tane engel var. Engelin ekranlardaki gölgeleri nasıl olur?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şöyle düşünüyorum.
Öyleyse varım.
Ee, K ve L birinci ekrana gölge yansıttığı zaman o birinci ekranın gölgesi ikinci ekrana yansıtıyor.
Descartes. Ayna değil ki bu. Bu ayna değil. Yani bunun gölgesi o tarafa yansıma yapmaz. Yani
Hayır, ama tam gölge olmadığı kısımda, yarı gölge olduğu kısımda hafif de olsa bir ışık var.
onu ihmal ediyoruz canım.
Hı.
Bu kadar yok. Ekrandaki gölgelerin şekli nasıl? Hı hı. İkinci ekranda hiç gölge yok. Çünkü iki tane ışık kaynağı var. İkisi de direkt ekranı görüyor. Önünde hiçbir engel yok. Tamamen ışıklı bölge. Bembeyaz bir ekran gözükür. Bu tarafta ise iki tane ışık kaynağı var. Bir tane engel var. Hem yarı gölge hem tam gölge oluşur, değil mi? K'den böyle gelir. Böyle. Şöyle bir gölge oluşur. Sonra L'den Böyle gelir. Böyle. Şöyle olur. Yani burada içte bir tam gölge, dışta bir yarı gölge olmuş olur. Şurası tam gölge. Burası yarı gölge. Burada ise gençler tamamen ışıklı bölge olur. Şöyle yapalım. Bu tam gölge, bu yarı gölge, bu da ışıklı bölge. Burada ise sadece ışıklı bölge var. Burada gölge yok.
Ben şey olarak düşünüyorum. Birinci ekrana doğru ışık.
Ha, bu ayna falan olsaydı mesela o dediğin olurdu.
Hem B, K ve L kaynağı birinci ekrana doğru, ikinci ekrana doğru, değil mi?
Hı hı. Tamam. Yani burada şu ekranlarda ışın, buraya gelen ışının bir kısmı yansıyacak bu tarafa doğru. Dolayısıyla bunların görüntüsü de bu tarafa doğru bir ışık kaynağı gibi davranacak ama bu ayna değil gençler. Yani her ne kadar beyaz bile olsa gelen ışığın çok küçük bir kısmı yansıyor, büyük bir kısmı yansımıyor, absorbe ediliyor diye düşünüyoruz. O yüzden de onu ihmal ediyoruz. Ama gerçekte öyle bir etki var. Evet. Beyaz olduğu zaman, değil mi? Beyaz rengini. Bu mesela ayna değil ama ışığı yansıtır mesela. Şu yüzünüze falan doğru tuttuğunuz zaman bir parlaklık meydana gelir. Hatta bu e, film çekimlerinde falan veya video çekimlerinde kullanılır. Peki bu sefer engel küre şeklinde saydam olmayan bir engel olmasın da ortasında delik olan bir engel olsun. O zaman ne olur? Hı hı. Şurasını engelmiş gibi düşüneceksiniz ama tek fark olacak gençler. Engeller sınırladık, sınırladıkları bölgenin içine ışık gelmesini engeller. Diğer taraflar ışık gelmesini sağlarlar. Bu delikli levha ise tam tersine sınırladığı çizginin içine ışık gelecek, dışına gelmeyecek. O farkı var. Burada K'den bir buraya bir buraya ışın gönderiyorum şöyle. Bir buraya bir buraya ışın gönderiyorum. Evet. Şuraya bakın, bu çizginin içine ışık gelecek. Dışına gelmeyecek. Engelde ise tam tersiydi. Buraya ışık gelmiyordu. Buralara ışık geliyordu. L'den aynı şeyi yapıyorum. L'den. Şöyle gönderdim. Gönderdim. Bunları birleştiriyorum.
Kırmızı
Bu kırmızı halkanın içerisinde hem K'den hem de L'den ışık geliyor mu? Geliyor. İkisinden de ışık alıyor. Işıklı bölge. Yeşille kırmızının arasındaki şu bölge ise gençler birinden geliyor birinden gelmiyor. K'den gelmiyor bakın buralara. L'den geliyor. Birinden gelip birinden gelmiyorsa yarı gölgedir. Dolayısıyla gençler şu ortası, şu çevresi, bir de en dışı var bunun. Şöyle baktığınız zaman buraya hem K'den hem de L'den ışık alıyor. <clears throat> Burası ise gençler bakın yeşille sınırladığım bölgenin içine L'den ışık gelecek. Yani buraya da L'den geliyor, buraya da L'den geliyor. Buraya L'den geliyor ama K'den gelmiyor. En dıştaki kısmı ise ne L'den ne de K'den hiçbirinden ışık gelmiyor. O zaman burası ne olacak gençler? Burası tam gölge olacak, evet. Hiçbirinden ışık gelmediği için burası tam gölge olacak. Simsiyah olacak şöyle. Şurası ise birinden gelip birinden gelmediği için burası yarı gölge olacak. Buraya da hem K'den hem de L'den geldiği için ışıklı bölge olacak. Burası yarı gölge. Şu kırmızı renkli, bu da yeşil renkli ışık veren bir kaynak. Burada da ışık geçirmeyen bir tane engel var. Burada da ekran var. Ekrandaki gölgelerin şekli ve rengi ne olur? Şimdi kırmızıdan ışın gönderelim. Engelin bir üstüne bir altına gönderdim. Gönderdim. Buraya ışık gelemeyecek. Kırmızı ışık gelmeyecek buraya. Bunun dışındaki yerlere gelecek çünkü bu engel. Bundan farklı. Sonra yeşilden yapalım. Engelin bir altına gönderdim. Bir üstüne gönderdim. Şöyle. Burayla burayı birleştirdim. Şöyle bir şekilde ortaya çıktı. Bu yeşilin içerisine de yeşilden ışık gelmeyecek, dışına gelecek. Heh.
Ortada kalan ikisini birleşme kısmı
Şurası tam karşıdan görüntüsünü çizeyim de daha rahat olsun. Şurası gençler ne kırmızıdan ne de yeşilden hiçbirinden ışık almıyor. Burası tam gölge ve siyahtır. Değil mi? Tam gölgeler. Hangi renkli ışık kaynaklarını kullanırsanız kullanın siyahtır. Üstü ise bakın burası yarı gölge. Burası da yarı gölgedir. Buralar yarı gölge. Ama burada renkli ışık kaynağı kullandığım için gençler kullandığım ışın renklerine göre değişecek. Üstteki üsttekinden ışık alacak. Burası kırmızı olacak. Alttaki de alttakinden ışık alacak. Burası da yeşil olacak.
Küresel ışık kaynağıyla aynı boyutlarda, aynı çapta bir tane engel var. Bunun ekrandaki gölgesi nasıl olur? Şimdi gençler, küresel ışık kaynaklarında gölgenin sınırlarını belirlemek için ve şeklini belirlemek için iki ayrı yöntem kullanacağız. Gölgenin sınırlarını belirlemek için en üstle en alt noktayı alıyorsunuz. Oradan ışın gönderiyorsunuz. Birer tanesi zaten gitmiş. Buradan bakın, bir buradan bir buradan nokta seçtim. Buradan engelin bir üstüne gönderiyorum. Bir de alttaki noktaya gönderiyorum. Şöyle. Alttaki noktadan da engelin bir altına gönderiyorum. Bir de üstüne gönderiyorum. Şöyle. Sınırlarını belirlemek için bu ama şeklini belirlemek için bu noktaları kullanmıyorsunuz gençler. O zaman da diyorsunuz ki noktaların, pardon, gölgenin şeklini belirlemek için şurada bir ışık kaynağı var, bir de şurada bir ışık kaynağı var. Bunun gölgesinin şekli nasıl olur? Burada bir ışık kaynağı var, burada bir ışık kaynağı varken ne olacak gençler? Buradan ışın gönderecektiniz şöyle. Çizmiyorum çünkü sınırları belirledim. Buradan çizersem başka sınırlar da ortaya çıkar. Onu istemiyorum. Sadece gölgenin şeklinin nasıl olması gerektiğine karar vermek istiyorum. Burada bir ışık kaynağı varken şöyle. Şurada bir engel varken bunun ekrandaki gölgesi nasıl oluyordu gençler? Hatırlayalım.
Sınırdan gölge.
Buradan böyle bir alta bir üste gönderdik. Şöyle çizdik. Sonra buradan böyle, buradan böyle yaptık. Burada böyle çizdik. Yani ne yaptık? Dıştakiyle dıştakini, içtekiyle içtekini birleştireceksiniz. Bakın. Yani gölge tip olarak buna benzemiyor. Bundan farklı bakın. Bunda iç içe geçmiş iki tane çember şeklindeydi. Venn kümesi şeklindeydi. Kesişim kümesi şeklindeydi. Bunda ise öyle değil. İç içe geçmiş halkalar biçiminde. Bunun gölgesinin biçimi buna benziyor. Ama gölge sınırları buna benziyor. Biçim olarak buna, sınır olarak buna benziyor. Şu üst, içteki ve alttaki sınırlar için diyorum gençler. Çünkü ben buradan yapsaydım bunu, şöyle çizseydim farklı bir sınırlar elde edebilirdim. Oysa bunun sınırı, bunun sınırıyla özdeş olması gerekiyor. O yüzden de buradan çizmem gerekiyor.
Bu içi gençler hiçbir yerinden ışık almadığı için burası tam gölge. Simsiyah, dışı ise aradaki bölge ise gençler bazı yerlerden alıp bazı yerlerden almadığı için buralar yarı gölge. Tam gölge, yarı gölge. Şöyle olursa, çapları farklı olursa bir tane kocaman küresel bir ışık kaynağımız var. Bunun eninde, önünde de gençler küçük bir tane engel var. Işığı geçirmeyen bir engel var. Buna belli yerlerden bakacağım. Ekranı belli yerlere koyacağım. Acaba nasıl gözükecek? Şimdi önce sınırları belirlemek için şöyle çizgiler çiziyorum. Buradan şöyle bunları çizdim. Evet. Şimdi soru şu. Birincisi, ekran bir durumundayken gölgesi nasıl olur? İki ışının çakıştığı nokta olan şurada olursa ekran gölgesinin şekli nasıl olur? Ekran üç numaralı bölgede olursa nasıl olur? Bitmedi. K noktasından, L noktasından, M noktasından bakarsa ışıklı bölgeyi nasıl görür? Ekranımız bir numaralı bölgede iken nasıl gözükür? Gölgenin şekli. iki numaralı bölgedeyken nasıl gözükür? üç numaralı bölgedeyken nasıl gözükür? bir numaralı bölgedeyken gençler, bakın şurasına dikkat edin. Şu bölge hiç ışık almayan bölgedir. Kör noktadır. Dolayısıyla şu yeşille taradığım konik bölgeden bakan bir kişi ışık kaynağını hiçbir şekilde göremeyecek. Dolayısıyla bunun içerisinde ışık kaynağının hiçbir yerinden ışık gelmeyecek. O yüzden buradaki şu yeşil koni içerisinde kalan, yeşil üçgen içerisinde kalan yerdeki bütün gölgeler tam gölge olacak demektir. O yüzden bir numaralı bölgede olursa ekran şöyle bir şekilde ortaya çıkar gençler. Tam gölge ama sadece burada tam gölge yok tabii ki, değil mi? Burada yarı gölge de olması gerekiyor. Yarı gölge nasıl çizeceğim gençler? Işık kaynağının üstünden engelin altına. Şöyle. Işık kaynağının altından da engelin üstüne doğru bir ışın çizeceksiniz. Bakın böyle. Dolayısıyla ne oluyor gençler? Şurayla şurayı birleştiriyorsunuz. Şurayla şurayı birleştiriyorsunuz. Şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Ortası tam gölge. Kenarları yarı gölge.
Diğer yerlerde ışıklı bölge. birdeyken böyle. ikideyken ne olacak gençler? ikideyken bakın tam gölge nokta şeklinde olacak. Tam onun ucunda çünkü. O yüzden karşıdan baktığımız zaman sadece yarı gölgeyi görmüş olacağız. Tam gölgeyi göremeyeceğiz. Peki üç numaralı bölgede olursa gençler, o zaman nasıl olacak? üç numaralı bölgedeyken nasıl olacak? Burası tam gölge mi olur? Tam gölge olması için ortadaki bölgeye hiçbir yerden ışık gelmemesi gerekiyor. Çizeyim bakayım. Buraya mesela şöyle çizdim. Burayı şöyle çizdim. Şöyle abartarak çizeyim ki şu noktalar şeyde kalmasın. Şimdi buraya tam gölge olması için hiçbir yerden, hiçbir kaynaktan, kaynağın hiçbir bölgesinin ışık almaması gerekiyor. Bakalım buraya, üstten buraya ışık geliyor mu? Gelir. Alttan buraya ışık geliyor mu? Gelir. Üstten de geliyor, alttan da geliyor. Yoksa orası ışıklı bölge mi? Ortadan gelmiyor gençler. Çünkü burada sadece üst ve alt temsili olarak seçiliyor. Burada bir sürü nokta var bunun gibi. Ortadan bir yerden seçersen ortadan buraya gelmez. Yani şuradaki bölge gençler üstten alttan ışık alıyor ama orta bölgeden ışık almıyor. Ne olur orası? Yarı gölge olur. Peki şurası ne olacak? Burası üstten ışık alıyor. Alttan almıyor. Ama buralardan bir yerden de alıyor. Yani ortaya yakın bir yerden alıyor burası. Alttan almıyor. Yarı gölge. Buraya bakıyorum mesela. Alttan alıyor. Ortaya yakın bir yerden alıyor. Üstten almıyor. Burası da yarı gölge. Allah Allah. Burası da yarı gölge, burası da yarı gölge. Tek renk mi gözükecek? Hayır. Ton farkı olacak. Mesela iç kısmı daha koyu bir gri, dışı daha açık bir gri olacak gençler. Burası da yarı gölge. Burası da yarı gölge. Burası açık gri. Burası koyu gri renk olacak. Peki K L M noktalarından bakarsa nasıl gözükür gençler? K'den bakınca buradan bakan bir gözlemci önündeki engelden dolayı ışıklı cismi nasıl görür? Göremez mi?
K'den bakarsa, L'den bakarsa, M'den bakarsa. K'den baktığı zaman nasıl gördüğünü anlamak için şunu yapacağım gençler. Engelin, pardon, ışık kaynağının tam ortasından geçen dikey bir eksen çizeceğim, tamam mı? Sonra bana verdiği noktadan engelin üstüne ve altına doğru dümdüz çizgi çizeceğim. Bu çizgi şu eksene geldiği yerde duracağım. Aynı şeyi burası için yapacağım. Heh, burayı birleştiriyorum gençler. Bu arayı göremiyor ama bunun dışında kalan yerleri görüyor diyeceksiniz. Dolayısıyla nasıl bir şekilde görmüş olacak? Şöyle yuvarlak, ortasını siyah görecek. Yani göremeyecek. Etrafını görecek ama kendisini göremeyecek. Tabii bu dış ortamda siyah olduğu için gençler şurası beyaz değil bakın. Burayı da siyah olarak görecek. Şöyle görmüş olacak. Peki L'den baktığı zaman nasıl olacak? Aynı şeyi L için yapacağım. L'den de yine bakın engelin altına doğru bir tane ışın çizeceğim ama zaten çizilmiş. Bir tane ben üstüne doğru çizeyim şöyle üst tarafa. Buraya. Sonra burayı birleştiriyorum. Bu arayı göremeyecek gençler ama bunun dışındaki yerleri görecek. Dolayısıyla bu nasıl bir şekil olacak burada? Şöyle bir şekil olacak. Böyle. Peki M'den baktığı zaman ne olacak bu sefer? Engelin üst tarafıyla ışık üst tarafını çakışık görmüş olacak. Hemen şöyle pratik olarak şöyle yapabiliriz. Böyle. Görmüş olur.